Merhaba arkadaşlar. Su bitti. Şimdi soyuyoruz. Değil mi?
Evet. Böyle.
Baba suyun içi ne olacak?
Onu da yapacağız. Şunu hiç böyle kabuğu kalmayacak şekilde bembeyaz yapacağız.
Evet. Attık. Baba niye oraya atıyorsun? Orada su var.
Olabilir. Onun suyu zaten.
<laughs> Ha ha. Aa, normal su koyuyorlardı ya.
Bak böyle. Tamam, bir koyacağız zaten, o az bir şey.
Ama o gerçek su değil.
Sonra içeriz onu.
Hmm. <laughs>
Bak şöyle. Evet.
Kendi suyuyla daha lezzetli olur.
Evet. Bakın. Gördünüz mü? Tertemiz oldu. Hop. Böyle yap yapacağız.
Böyle.
Evet, şimdi içini bitirelim.
Evet, babamın çayı gelmiş.
Teşekkür ederim. Abin getirdi.
Evet. Tıkırıyor. Tık. Baba elini kesme, dikkatli ol.
Evet, kesmem.
Bunları yaparken birbirinizden yardım alın.
Mutlaka.
Birbirinizden yardım alın.
Çünkü çek çok sert olduğu için.
Yapamayabilirsiniz.
Evet.
<clears throat> Hem de çekiçli olduğu için.
Tabii çekiç ve bıçak olduğu için. Mutlaka.
Birinizden yardım alın.
Hop.
<laughs> Buradalar. Burası çok beyaz. Hayal ettiğimden daha beyaz. Ama burası da böyle. Son bunun içindeler. Biz kendi suyunu, suyunu katacağız bu arada arkadaşlar.
Bizim cevizimiz biraz büyükmüş.
Evet, sertmiş.
Ve sertmiş. Taze olduğu için.
Evet, çok taze. O zaman böyle beyaz çıkmazdı. Çok tatlılar. Bu arada çok tatlı. Suyu da harika. Mutlaka deneyin. Ve, ve aslında o sütü dondurup krem, doğal krem dudak içinde yapıyoruz.
Gel kapat.
Güle güle.